Arkadaşlar günaydın. Köyde sabahı merak edenler için bu videoyu hazırlıyorum. Buyurun. Çok kısa bir video olacak. Böyle doğa sessiz. Sadece kuşlar, böcekler uyanmış. Horozlar uykuculara sesleniyor. Uykucu dediğim biz insanları kaldırmaya çalışıyor. Doğada herhalde uyanmayan kalmamıştır. Günaydın. Günaydın çocuklar. Cüce İspenç'le beraber altı tavuk bir horoz var. En başta yirmi bir civciv almıştım. Bu civcivler bazıları öldü. Bazılarını kuşlar aldı. Gel, gel çocuklar, koş gel. Gel. Boris gel oğlum. Gel. Boris'in koşuşuna hasta oluyorum ya. Hadi gelin bakalım, gel. Fındık gel oğlum. Gel. Fındık tarçının oğlu. Aşkım. Günaydın. Bahçe, doğa böyle arkadaşlar. Şu kuş yavruları çıktığı zaman, özellikle ilk uçuş antrenmanlarında, anne ilk öğretiyor ya ilk uçmayı. Abi o zaman bir gürültü oluyor. Aman Allah'ım. Sabah ezanı seher sırasında yahu bir çığlık, bir çığlık, bir koşuşturma, bir heyecan. O kuşların ilk uçuşlarındaki attıkları, çıkardıkları sevinç çığlıkları, panik çığlıkları. Aman Allah'ım. Hani özellikle hani kız çocukları bir gondola falan bindiklerinde çığlık atarlar ya Luna Parklarda. Abi aynı öyle. Nasıl ama?
Evi ilk satın aldığımda tabii İstanbul'un gürültüsüne falan alışmışız. Hiç bildiğim bir şey değil yani böyle. Tamam, geçmişte doğaya ya yakın yerlerde yaşadık ama burası bambaşka bir şey. Uyuyamadım. Evi aldıktan sonraki ilk bir hafta hiç uyuyamadım kuşların gürültüsünden. Bir de ben bir Haziran gibi almıştım. O zaman da işte kuşların ilk uçuş antrenmanları falan oluyordu. Gece şeyler mesela, baykuşlar, onlar gece görüyor ya. Gece gören kuşlar sabaha kadar gürültü yapıyor, ses çıkarıyor. Sabah da diğerleri. Fındık, bak senin yüzünden tavuklar artık yumurta yapmaz oldu oğlum. Yeter artık. Yavru azmış, tavuklarla oynuyor. Sen çok azdın, çok. Çok şımardın. Bak. Yaramaz seni. İn oradan. İn. Bunu da kestim. Çok yaşlanmıştı ağacın dalları falan. Hastalık vardı. Bir de manzarayı kapatıyordu. İçi boş tabii. Toprak doldurdum. Toprağın içinde marul tohumu da varmış. Marul çıktı. Kaktüsler falan ektim tabii çeşit çeşit. Ama inşallah meyve yapacak. Meyvesi var üstünde. Sabah erkenden uyudum, uy- uyandım. Şimdi gece de erken uya- uyumuştum. Şimdi nasip olursa İstanbul'a gideceğim oy kullanmaya. Allah devletimize, milletimize hayırlı etsin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim hangisi hayırlıysa onu bize nasip etsin.